İletişim Başkanı Fahrettin Altun açıklama yapıyor, dinliyoruz.
Gerçekten çok açık ve net bir şekilde Filistin'in karşı karşıya kaldığı zulmü, bu zulme bizzat maruz kalan kıymetli bir isimden dinledik ve çok açık ve net gönlünden konuştu ve bize olanı gönül dilinden belagatla anlattı. Sağ olsun, var olsun. Tekrar kendisine teşekkür ediyorum. Toplantımızı teşrif ettiği için de ayrıca minnettarlığımı ifade ediyorum. Bugün burada bir araya gelişimizin temel nedeni bir terör furyasını İsrail'in Gazze başta olmak üzere yakın coğrafyamıza yaymaya çalıştığı terör dalgasını aslında masaya yatırmak. İsrail, İkinci Dünya Savaşı'nın hemen ardından Filistin çevresindeki işgal faaliyetlerinde korku ve şiddet metotlarını uyguladı. Terör metodunu uyguladı ve buna devam ediyor. Tarih bize bu hakikati açık ve net bir şekilde gösteriyor. İlan Pappe, dünyaca ünlü Yahudi tarihçi biliyorsunuz. Onun gerçekten süreci çok net tasvir ettiği cümleleri var. Diyor ki şiddetin kaynağı ne İran politikasıdır ne Hamas'ın eylemleridir. Şiddetin kaynağı İsrail'dir. Bunların hepsi tepkidir. Şiddetin kaynağı Filistin ülkesinin Siyonizm tarafından zorla ele geçirilmesidir. Filistin'in mülksüzleştirilmesidir. Filistin'in mülksüzleştirilmesinin devam etmesidir. Gerçekten İsrail'in Filistin'i işgali tarihin en uzun süren terör süreçlerinden biridir. 9 Nisan 1948'e bakalım. Bu tarihte İsrail'in kuruluş sürecinde de birçok kanlı eylemin faili olan Stern ve Irgun terör çeteleri Deir Yasin köyünde 254 kişiyi hunharca katletti. Biliyorsunuz Deir Yasin katliamı İsrail'in tarihte gerçekleştirdiği bilinen en büyük katliamlardan bir tanesi idi. O günlerden bugüne maalesef İsrail'in tarihinde değişen tek şey İsrail'in saldırganlığının boyutundaki artıştır. Kıymetli katılımcılar, saygıdeğer misafirler, İsrail'in saldırganlığı özellikle son dönemlerde öyle boyutlara ulaştı ki maalesef bu tehlikeli boyut Sadece sınırlı bir bölgeyi değil, Orta Doğu barışını ve dolayısıyla dünya barışını tehdit eder hale geldi. Biz buna Türkiye olarak başından beri dikkat çekiyoruz. Her şeyden önce İsrail, Gazze'deki soykırımı, zulüm ve vahşeti gerçekten aymaz bir şekilde bütün Orta Doğu bölgesine yaymaya çalışıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Siyonizm karşıtı bir Yahudi olan, İsrail eleştirileri dolayısıyla da maalesef geçtiğimiz aylarda üniversitedeki görevinden tard edilen Profesör Maura Finkelstein'ın dikkat çektiği bir husus var. Çok önemli. Finkelstein, İsrail'in girmek istediğini ve bu niyetini her zaman açıkça belirten soykırımcı, yerleşimci bir sömürge devleti olduğunu vurgular Finkelstein. Bu konuda başta bölge ülkeleri olmak üzere tüm dünyanın dikkatini daha çok çekmek ve İsrail'in saldırganlığını küresel barış iradesi karşısında mahkum ederek engellemek artık son derece acil bir gereklilik haline almıştır. Zira İsrail'in bölgede hiçbir insani ve vicdani sınır tanımayan vahşeti, hali hazırdaki uluslararası gerginlikleri ve politik çatlakları daha da büyütme riski taşımaktadır. Bu noktada gerek bölgesel seviyede gerekse küresel seviyede İsrail'i durdurmak için çok daha yoğun bir mesai harcamak, İsrail'in saldırganlığını sebep ve sonuçları itibariyle uluslararası toplumun gündemine getirmek, taşımak çok ama çok daha önemli hale gelmiş durumda. Saygıdeğer misafirler, Türkiye olarak İsrail'le ilgili bazı gerçekleri uluslararası toplum nezdinde biz açıkça dile getirmekten asla çekinmedik. Tıpkı Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi Türkiye bir insanlık cephesi kurmak için bugüne kadar çok yoğun bir gayret sarf etti ve etmeye de devam ediyor. Fakat küresel sistemin ne yazık ki bu konuda ivedilikle bir zihniyet ve paradigma değişimine gitmesi gerektiğini de hepimiz görüyoruz. İsrail, çok açık ve net bunu vurgulamak durumundayız. Her şeyden önce istilacı ve işgalci bir yapı. İşgal ettiği Filistin topraklarına çöreklenmiş suni bir yapı.
Güvensizliğin kaynağı da İsrail'in o sürekli olarak düçar olduğu güvensizliğinin kaynağı da komşu ülkelere yönelik saldırılarının nedeni de bu yapaylık, bu sunilik ve bu korku. İsrail son bir yıldır geleceği hesaba katmadan, gelecekte kendini daha zor duruma sokacak bir nefretle Filistin'e insanlık tarihinin en acımasız saldırılarını yapıyor. Açık ve net bir soykırım uyguluyor. Gazze'deki Şifa Hastanesi doktoru Sayın Fadiye Mahlis biraz önce konuşmalarında bu acımasızlığı detaylarıyla dile getirdi. Üzerine gerçekten söylenecek söz yok. Fakat ben size İsrail vahşetinin boyutlarını bazı istatistikler üzerinden sunmaya gayret etmek istiyorum. İsrail Gazze'de 7 Ekim 2023 tarihinden bu yana 85.500 ton bomba kullandı. 786'sı bebek, 17.240'ı çocuk, 11.742'si kadın, 43.000'i aşkın Filistinliyi katletti. İsrail'in katlettikleri arasında 1047 sağlık çalışanı, 85 sivil savunma görevlisi ve 177 gazeteci de var. Hakikatin sesini duyurmaya çalışan, dünyaya ne olup bittiğini açık ve net bir şekilde korkusuzca haykırmaya çalışan 177 gazeteci. Gazze'de enkaz altında en az 10 bin cenazenin olduğu tahmin ediliyor. İsrail 150 bin konutu tamamen yıktı. 126 okul ve üniversite, 814 cami, 3 kilise ve 36 spor tesisi de bu yıkılan yapılar arasında. Gıda ve sağlık ihtiyacını İsrail adeta bir silaha dönüştürmüş durumda. Ve bu çabayla İsrail saldırıları yüzünden Gazze'de bugün 3500 çocuk açlık nedeniyle ölüm riskiyle karşı karşıya. Yine geçtiğimiz hafta İsrail Gazze'de Kemal Udvan Hastanesi'ni işgal etti. Hastane müdürü Doktor Husam Ebu Safiye, doktorlar ve hastane çalışanlarını esir aldı.
Biz zulüm ile abad olunamayacağını çok iyi biliyoruz ve bunu bildiğimiz için de Türkiye olarak bu sistematik zulüm düzenine ilk günden itibaren karşı çıkıyoruz. Dünya ne der demiyoruz. Vicdanın sesi olarak Cumhurbaşkanımızın liderliğinde açık ve net bir şekilde bu zulme, bu haksızlığa, bu soykırıma ses çıkartıyoruz. Bu soykırım bitsin diye gayret sarf ediyoruz. Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz bir yıllık süreçte hem bu çatışmaların durması, hem işlenen suçların ifşası ve yargıya taşınması, hem de bu yaşanan çatışmaların, bu gerilimlerin bölgeye sıçramaması için çok yoğun bir gayret sarf etti, sarf ediyor ve dünyada bu anlamda öncü bir rol oynuyor. Sayın Cumhurbaşkanımız o günden bu yana katıldığı tüm toplantılarda, yaptığı görüşmelerde İsrail'in Filistinlere yönelik soykırımını gündeme getiriyor.